Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 31. Bölüm adliye çekiminden kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Adliye çekimlerinde Ferit, Seyran varmış arkadaşlar. Henüz çekimler bitmedi arkadaşlar. Çıkar çıkmaz sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Umarım adliyeden el ele çıkarlar. Ferit'ten Seyran arkadaşlar boşanmazlar diye düşünüyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Kamera arkası Yalı'da da çekimleri olmuş Mert Ramazan Demir'in o görüntüleri de sizler için aktaracağım. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Birkaç saat sonra yine güzel görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim. Yeni bilgilerle sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar.
Dizi Haberleri.